Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size atıştırmalık nefis lokumlar hazırladım. Hem pekmezli hem portakallı lokumlar hazırladım. Yapımı çok kolay, lezzeti de gerçekten muhteşem. Bundan sonra, bu tariften sonra artık dışarıdan lokum almayacaksınız arkadaşlar. Pekmez yemeyen çocuklarınız bu lokumlara bayılacak. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel lokumları nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. İlk olarak pekmezli lokumumu yapmaya başlıyorum. Tenceremin içerisine bir su bardağı pekmez, iki su bardağı su ekledim ve içerisine üç tepeleme yemek kaşığı nişasta ekliyorum. iki tepeleme yemek kaşığı un, iki tepeleme yemek kaşığı toz şeker ekledim ve iyice nişasta, un eriyene kadar karıştırıyorum. Ocağın altını açmadan önce yarım su bardağı ceviz ekledim. Siz isterseniz sade de yapabilirsiniz ama gerçekten cevizli çok güzel oluyor. Ve ocağımızın altını açalım ve karıştırmaya başlayalım. Kaynayana kadar sürekli tel çırpacakla karıştıralım. Karıştırmazsak gerçekten dibine tutabilir, topaklanmalar olabilir. Ocağın altını kısık ateşte tutalım arkadaşlar. Ve yoğunlaşma olana kadar sürekli karıştıralım. Bu lokumumuz pekmezli olduğu için çok kaynatmamıza gerek yok. Kaynayınca e, pekmez kokusu gelince ocağımızın altını kapatacağız. Ve sizin de gördüğünüz gibi yoğunlaştı. Ocağımın altını kapatıyorum. Kıvamının tam bu şekil olması gerekiyor.
Evet, böyle bir borcama dökeceğim ben arkadaşlar lokumlarımı. Borcamın altını birazcık ıslattım ve lokumlarımı içerisine döküyorum ve spatulamla düzeltiyorum üstünü. Ve her tarafın eşit bir şekilde olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Ve spatulamla düzelttikten sonra üzerine bolca Hindistan cevizi dökeceğim. Ben Hindistan cevizli yaptım ama siz isterseniz pudra şekeri ya da nişastayla kapatabilirsiniz üzerini. Ama ben e, Hindistan cevizini çok sevdiğim için ben Hindistan cevizli yapıyorum lokumlarımı bugün. Evet, üzerine Hindistan cevizi döktükten sonra böyle elimizle Hindistan cevizlerini iyice bastırıp lokumlarımıza yapışmasını sağlayalım. Evet, bir saat buzdolabında dinlendirdikten sonra arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi kolaylıkla çıkıyor. El yardımıyla şöyle borcamdan ayırdım ve tepsime ters çeviriyorum. Tepsinin içerisine ters çevirdikten sonra üzerini bol Hindistan cevizi ile kaplıyorum ve bıçağımla kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Ben bu şekil küçük küçük kestim ama kesinlikle boyutu, büyüklüğü sizin isteğinize kalmış. Evet, lokumlarımız daha yeni olduğu için biraz kesmekte zorluk çekebilirsiniz. Sürekli bıçağımızı temizleyelim arkadaşlar lokumlarımızı keserken. Evet, ben böyle küp küp şekli, şeklinde kestim. Küçük küçük. Atıştırmalık. Evet, lokumlarımızı kestikten sonra diğer Hindistan cevizine bulayalım. Diğer kestiğimiz yerlerini. Evet, lokumlarımız böyle bu şekilde hazır arkadaşlar. Pekmezli lokumlarım böyle. Birbirinden ayırıyorum. Kesilmeyen yerlerini elimle birbirinden ayırıyorum. Ve Hindistan cevizine buluyorum. Dediğim gibi ben Hindistan cevizi yaptım ama siz isterseniz pudra şekeri ya da nişasta da dökebilirsiniz üzerine. Ama gerçekten Hindistan cevizi çok güzel oluyor. Evet, pekmezli lokumlarım bu şekil hazır. Evet, portakallı lokumlarımı yapmaya başladım. Bunun için iki su bardağı portakal suyu gerekiyor. Onun için portakallarımı sıkıyorum suyunu.
Portakallarda kilo veremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bazı portakalların suyu az oluyor, bazı portakalların suyu çok oluyor. O yüzden bize lazım olan iki su bardağı portakal suyu. Evet, portakalların suyunu çıkartmadan önce bir iki tanesinin dış kabuğunun rendesini aldım arkadaşlar. Ve portakal sularını bir süzgeçten geçiriyorum, içerisinde bir pütürtü falan kalmasın diye. Ama siz isterseniz süzmeden de yapabilirsiniz. beş yemek kaşığı toz şeker ekledim. üç yemek kaşığı tepeleme nişasta ekliyorum. Ben şeker koydum arkadaşlar. Çocuklar biraz eşki sevmediği için. Ama siz isterseniz şeker de koymayabilirsiniz. bir yemek kaşığı portakal kabuğu rendesi koydum ve iyice karıştırıp ocağıma alıyorum. Aynı işlemi pekmezli lokumda yaptığımız gibi yoğunlaşana kadar sürekli karıştıralım. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi, zil butonunuzu açmayı unutmayın. Küçücük de olsa izlediğinizi anlamam için küçücük de olsa bir yorum, kalp, çiçek bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, portakallı lokumum da kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Tam yoğunlaştıktan sonra içerisine yarım yemek kaşığı margarin ekledim ve ocağımın altını kapatıyorum. Kıvamının tam bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Ve portakallı lokumlarımı su bardağında yapacağım arkadaşlar. Su bardaklarının içerisini ısladım. Islak yani. Ben su bardağında yaptım ama siz isterseniz fincanda, istediğiniz bir kapta da yapabilirsiniz. Borcama da boşaltabilirsiniz. Evet, bardağa koyduktan sonra kaşığımla üzerini iyice düzeltip bir saat kadar soğumaya bırakıyorum arkadaşlar.
Ve bir saatin sonunda portakallı lokumlarım da hazır. İstediğim kıvama geldi. Benim zamanım olmadığı için arkadaşlar bir saat kadar beklettim. Ama siz isterseniz daha fazla bekletebilirsiniz. Bardaktan çıkması da çok kolay oluyor arkadaşlar. Ya bir bıçak yardımıyla ya da kaşığın ucuyla dokundurduğunuzda zaten kendi kendine çıkıyor. Evet, bıçağımla halka halka kesiyorum. Kalınlığı, büyüklüğü kesinlikle sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Ben bu şekilde dilimliyorum ve Hindistan cevizine buluyorum. Evet, pekmezli portakallı lokumlarımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Fazla fazla yapıp. Ben o şekilde yapıyorum. Derin dondurucuya atıyorum ve çıkartıp taze taze tüketiyoruz. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. İnanın ki pişman olmayacaksınız. Doğal ürünlerle yaptığımız bu lokumlara çocuklar bayılacaklar arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.